Allah.
Aynen onlar havada havada vururuz onları.
Dal dal dal, ben ana bina bende.
Bir dakika. Silahla vurmayı deneyeceğim o yüzden.
Haydi.
Ebenin amı.
Hele.
Çek lan.
Çekemiyorum baygını. Çok iyisin.
Helal.
Yeniden.
Amına koyayım. Anasını sersem.
Makas mı varmış?
Scope mu?
Benim yine kaskım yok. Abi ara.
Geldi bu arada ha.
Bize kafa geldi.
Hayır, ikisi de geldi, bize geldi. Aynen bize geldi.
Bakıyorum bir dakika. Görsem bayılacağım biliyor musun?
Ben evden çıktım.
Biri çıktı, biri kaldı.
Çok güzel canı yoktu.
Biri.
Ay.
Oy.
Çok iyi.
Kulübede.
Baygın mı o?
Benim kill çekecek ya. Batı otoyoluna çıkalım geri.
Allah yakın.
Evet geçtim, kafamızda bir topla.
Abi ev dolu ev dolu. Üstüm.
Neresi?
Kanka balkon tarafı. Tam yerini bilmiyorum. Balkonda yatıyor.
Bu balkonda değil ama.
Yanlış görmediysem.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Bak bakayım. Evet.
Aa, Thompson desenimi göstereceğim. Mini var mini. Oyuncak var salsın. Buggy tekerleği aldım. Ev çok avantaj ya.
Sağ.
He, Boğazı geçiyor.
Watch out!
Durun durun burada durun. Kıpırdamayın.
Sola geçiyor.
Marked a location.
Aynen.
Önüm bagi. Önüm bagi. Bana bakın bana bakın bana bakın.
Bravo. Burak bayılmaman lazım. Aa buggy durdu önümüze.
Marked a location.
Var.
Benim önümde buggy var, bana bak.
Bak şimdi. Şurada adam var. Şurayı alırsak gireriz.
Watch out! Help!
Sis sis sis. Tamam. Oraya bir şekil ortak olacağız ya sağdan bir yerden.
Marked a location.
Şu sağ boş mu? Baksanıza bir tık.
Thank you. Thank you.
Kulübe kulübe.
Araç daha yakında mı? Kaç kişi?
Bakın ona. Ananı avradına.
Dikkat et.
Kaçtı mı?
Çıktı da ne kadar gider bilmiyorum. Tamam. Sağ tarafta işaretledim tarafta ön tepede adam var. Ön tepede adam var. Dikkat edin. İşte yapamayacağız. Dikkat edin diyorum.
Evet.
Gireceğiz oraya yakın bir yere. Aynen güzel. Sağ Toros var. Sağda Toros var.
Ne? Sağ, sağlı geç burası.
Toros'a bakıyorum. Adam var kulübede. Buggy durdu burada.
Önümüzde. Ben buradayım hala.
İçine girdi.
Bomba deniyor. Yok.
Support'tayım.
Bomba çektim.
Peki.
Bomba sallayayım. Bakın bakıyorum adamlara.
Şey sokman lazım.
Atıyorum. Aa gir.
Çabuk.
Attım, canı yok.
Sisli bir yer var. Sisçi var.
Kim?
Arkama baki geldi.
Düşman görüldü.
Şuraya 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 şuraya. Oraya bak oraya bak oraya bak. Oraya bak beyler.
Çektiler.
Oraya baki durdu.
Benim baygını çekiyor şerefsiz.
Göremiyorum göremiyorum. Alan geliyor.
Bakıyorum.
Aldı bakiye.
Araçlara dönün.
Bu da bandaj ağrı kesici varsa salsan arkadan.
Çıkıyorum.
Araçlara. Arka. Ya hayır ya.
Öldüm. Bir canım.
Help! Düşman görüldü.
Şuradaymış be ya. Bana bak bana bak beni al. Burak abi. Burak abi Burak abi. Burak abi. Ananı sikeyim.
Neredesin?
Of. Çocukların hepsi bana sıktı ya.
Smoke içi baygın var.
Marked a vehicle.
Hangi şu?
Aa karşı geliyor. Yol, yolun karşısı yol karşısı. Geliyor. Burak abi sıkıyor. Burak abiye baksanıza.
Ya solum gitti.
Help!
Abi bu kim? Ben bunu baymıştım ya.
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
Çok iyisin.
Bura. Sol geldi.
Marked a location.
Daha üçü birden geliyor bak, biri burada. Biri hemen benim önümde, dikkat edin.
Aa, no problem.
Help!
Ay.
Ya D B S'i var ya. Olmasa alacağım ya. Canı yok abi. Sola oynaman lazım bir şekilde.
Çok iyisin.
Solun killini çekmen lazım abi. Info veriyor.
Çocuk vuruyor abi.
Oğlum dur, adam bir yerde ya.
Direkt araç arkasına yatıp solun killini çeksen mantıklıydı.
Adam geldi geldi. Nasıl yok oğlum?
Aa var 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 var.
Arkana bak.
Üç kişi var.
Ver bir silah ya.
Biri yanımıza geldi sanki.
Marked a location.
Beraber oynayalım. Beraber oynayalım.
Helal. Helal.
Son bir. Helal. Gel gel gel.
Kanka acil beni alman lazım.
Helalsin he.
Benim
Benim pingim çıkmasa sorun yoktu. Ben bir tane bombayı yanlışlıkla elimden attı pingten. Emir'in yanına düştü.
Kastı bu arada.
Emir pusu kurduydu. Sen Emir'i al abi, araç bul.
Motor geldi.
Aa motor. Oy.
Helal, helal.
Çok iyisin.
Bitirebiliyorsan bitir.
Scope var mı? Abi scope var mı?
Ay iki baygın.
Çok iyisin be.
Ferit abi scope versene bana.
Şunu da al. Kanka şurada.
Marked a vehicle.
Şurada. Çekebiliyor musun siz de?
Baygın mı yoksa adam mı var?
Baygın var, baygın var.
Daha var mı adam? Net.
Okey, şey, şula araba gitti. Süründü arkaya doğru arkadaşını aldı. Muhtemelen. Tam çekmiyor.
Arabayı aldırırlar mı bize?
Aldı
Hatırlıyor bende ya.
Durdu mu peki?
Aynen.
Nerede?
Nerede?
Nice.
Baygın. Tekerleklerini aldıydım kaçmasın diye.
Uğur aldı. Bir yavaş.
Yakıt basmaya durdum. Ay basmadı yakıtı. Yanlışla şarjöre bastı.
Arkadan araçlar geliyor.
Solda.
Araçlar geliyor.
Solda. Aa gidiyor. Aa gidiyor.
Help!
Oha.
Oha.
Support mu var? Support mu var?
Beni alsanıza. Beni alsanıza. Buğra.
Çok iyisin.
Kayıt verdi, durmazlar.
Çocuk arabadayken vurdu ya.
Awesome. Awesome.
Yok.
Önümüzde arkadan.
Seni arabadaki vurmadı galiba.
Çıkmalıyız ama. A- a- alttan çıkmalıyız.
Evet.
Buğra boost var mı? Buğra boost var mı?
Thank you.
Ee, ikisinden de birer tane.
Ağır kesiyor. Basmayacağım ya. Sonra lazım olur.
Yakın ağaca geçti. Yakın ağaca geldi buranın.
Yakın.
İnf
Bombam var.
Sol geldi. Sol geldi.
Yakına geldi. Sol geldi.
Önümde.
Bekle.
Helal.
Binin araçlara.
Üç.
Hadi.
Bas. Bu ara tepeli boştaysa oraya doğru çıkarsak şu anlık iyidir. Tepe bu.
Dolu tepe dolu dolu.
Evde dolu.
Dolu mu?
Evde dolu.
Burada dolu.
Tamam, sol alttan gidin. O ikili eve girin. İkili eve girin isterseniz.
Gir gir gir.
Z'den gel çıkamam.
A arkadan araba geldi.
Çıkarız. Tamam çık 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 devam. Devam devam. Arkadan araba gel çıkarız.
Çıkmayayım şuna, dur dur dur. Çık.
Ferhat abi çık çık Ferhat abi çık Ferhat abi. Tamam çıkın.
Helalsin.
Tamam.
Awesome.
Ev var ev var. Şu ikili ev var. Tepe altı.
Watch out!
Sol evler de var.
Marked a location.
Şunlar. Ar arka tekerim gitti. Arka tekerim gitti.
Benim yok var.
Tepeye doğru çıkın. Tepeye doğru çıkın. Benim aracım gitti. Tepeye doğru çıkın. Aracım gitti diye durdum. A- Aracınızın yeri çok iyi değil.
Araba şimdi de.
Sağdan şuradan araba geliyor.
Marked a location.
Bana mı sıkıyorlar burada?
Ben kavra geçtim bir yere.
Evet, evet.
Bana sıkmıyor. Kulübe dolu.
Kulübe dolu, kulübe dolu abi. Ne yapıyorsun? Kulübe dolu abi. Ne yapıyorsun?
Üçgen şeklinde yapabilir miyiz şu aracı? Bir tık daha.
Var.
Lan araba gidiyor. Tamam tepe savaşsın. Biz oraya third part girip solumuz bize gelmesin yeter.
Aa öldü.
Sıcak adam.
Aldım onu. Çok iyisin.
Helal.
Çok iyi.
Gördüm birini tepede.
dört ve üç kalmış olabilir miyiz? Aa şurada şurada.
Marked a vehicle.
Ben tepeye bakıyorum, soruyu vurun.
Alan dışı. Siz tepeye bakın, ben aşağıya bakıyorum.
Bomba geliyor bana. Bomba geliyor bana.
Şurada bomba kanka. Dikkat et.
Geri çıktım.
Aynı yerde durmayalım. Aynı yerde durmayalım.
Diyor sakin, benim bir planım var. Soldan hafif açacağım.
Çok açılma. Sol arka olabilir. Bak şu kulübe alanda.
Marked a location.
Yanlış görmediysem vardı orada biri.
Dakika, dakika.
Sağına açılıyor.
Beyler.
Sağına açılıyor.
Yukarısı en az iki.
Usta biri sağına açılıyor.
Bize bombalıyor hala. Bize bombalıyor hala.
Dikkat et.
Evet, çocuk ağaçlıyor kanka. Normaldeyim ya. Bir tane sisim var.
Çocuk bomba alın.
Size sis varsa kullanacağım.
Çocuk bomba alıp atıp tekrar alıyor. Tekrar alıyor.
yirmi saniye var. Sislerinizi harcamayın. Öne doğru atacağız bir tık.
İki tane var bende. İki tane var bende.
Benim bir tane var.
Bende bir tane kaldı.
Çocuklar önü ağaca smokladı zaten bak.
dört ve üçüz galiba.
Aynen. Bence aynen.
Ben ona göre
Toros çıkacak rotasyona. Toros çıkacak rotasyona. Soldan geliyor. Bura. Soldan geliyor.
Toros elime çıkıyor.
Bura.
Their vehicle is smoking!
Var mı?
Çok iyi. Çok iyi.
Nate geldi. Nate geldi.
Watch out!
So, şu ağaca geçti.
Kitleyim.
Patladı. Baygın. Son bir.
Canım yok, canım yok. Canım yok, canım yok.
Önümde smoke atabileceğim bir şey yok.
Gelin abi bayıltalım.
G G.
Helalsiniz be.
Helal.
O adamların bootcamp atlamayacağına adım gibi eminim. üç kişiyiz.
İkisinde de oldu.
Ya, kilo oynayamayız. on beş puanı garanti almamız lazım. Eyvah.
Bizi de hiç sıkmadılar ha. Allah! Ağzını abi yok salamazsın. İstemen gerek.
Bir sağa geçtim.
Watch out!
Şurada bir yerdeydi.
Watch out!
Bilemiyorum. Net infom yok. Bir bomba da ben buldum.
Bende üç bomba var. İsteyen atarım bu arada.
Nerede? Gördüm. D B S'i var.
Awesome. Awesome.
Bunu kim aldı? Helal.
Abi.
Killer kaç?
Bende bir var.
Tamam. iki iki beş tamam.
Gel istersen. Sol arkası dolu. Tepeye doğru çıkalım. Aynen aynen. Tepeye doğru çıktım. Aa solda.
Marked a location.
Sağlı da var biraz. Alt kulübe.
Awesome. Marked a location.
Ha.
Help!
Ah bu ne?
Marked a location.
Bu kim? Öyle atmış. Tutumun e, o taraftaki taşta bir yerde. Vurdular galiba. Aa K R S bak. Ha bu bi- bizim K L S'ydi. Roxy buraya doğru gelsene. Ne? Abi keşke bırakmasan ya. Biden gören ya bırak. Roxy soldan sol alttan açılabilir misin?
Marked a location.
Sol alta. Tamam çok açılma, çok açılma. Çok koşuyorsun, çok koşuyorsun, düz koşuyorsun. Görür seni. Geri dön, geri dön. Ferhat abiye dön, alan dışısın. Ferhat abiye dön. Aracı al Ferhat abi. Yok yok. Yanıyor abi onun aracı. Onu boş ver. Sen al bunu.
Var var, benim arabam var.
Yanıyor ama. Ha, sağ taraftan girsene. Sağdan. En sağ. Çok olacak. Sağlı git. Var aynen. Devam devam. Abi sağ abi sağ abi. Bomba atacak. Kill çektiniz mi?
Hayır. Çekmedim abi. Sadece baydım.
Sende üç var abi.
Thank you. Awesome.
Tamam seri dön.
Help!
Sisleyin çıkın.
Bak yok ya. Hay Allah belanı versin be.
Abi.
Yatıyor.
Gelecek o.
Yatıyor abi o net.
Kit döneceğim mecbur bir tane. Kit dön dön kite dön kite.
Awesome.
Ya da sağlı çık seri. Bandaj dön bandaj. Burası dolu olabilir. Oha. Sisin var mı?
Öndeki taşa geçebilirsin en fazla. Aynen. Öndeki taşa geçersin. Sistemen lazım. Çok uzağa sisledin. Çok uzağa sisledin abi. üç değil.